Akdeniz turuna niyetlendik. Saat sabah şu an yedi buçuk, Konya'dayım. Konya Karaman yolundan çıkıyorum. Kazasız belasız inşallah bir tur olacak. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Çumra'dayım. Yola devam ediyorum. Çok kalabalık değil yollar sabah olduğu için. Radar gördüğüm yerleri Google haritalara ekleyeceğim. Otobüs beni sollamaya başladı. Adam demin yüz otuzla gidiyordu bu. Kazım Karabekir'e yedi kilometre var. İşte meşhur Konya Karaman yolu burası. Ekinleri kesmeye başlamışlar bak. Ekin hasadı yapılmış. Saman balyalarına bak. Bu bölgede şu an ekinler hasat ediliyor. Ama doğuda Erzurum daha şey bile olmamıştır. yirmi santim bile olmamıştır ekin. Burası Golda'nın makarna fabrikası. Golda makarnalarını burada üretiyor. Ham maddeye yakın olduğu için. Şimdi Karaman'ın çıkışındayım. Burada çok güzel özel dikim ormanlar var. Kendi yetişme değil yani. Birazdan Göksu Vadisi'ne çıkacağım. Harika bir manzara bizi bekliyor. Burası aslında plato gibi bir yer. Bakın. Hafif düzlük sayılır. Karaman'ın hemen üstünde. Torosları geçiyoruz. Gerçekten güzel orman var burada. Bakın arkadaşlar, adam İç Anadolu'dan Akdeniz'e saman götürüyor. <laughs> Şimdi burası tam geçiş iklim. Birazdan orman kaybolacak. Torosları geçtikten sonra Akdeniz iklimiyle kavuşacağız. Burada kar direkleri var. Belki bizde var ya, ileride orman yangını görebiliriz ha. Sertavul'a doğru devam ediyoruz. Hadi bakalım. Sertavul'a çıkmaya başladım. Aşağıda tünel çalışması var. Bakın şu gördüğünüz bunlar da şantiye için kullanılıyor muhtemelen. Kum ocağı da tüneller yapılıyor. Arkadaşlar bu Sertavul'un çıkışında özellikle buradan aşağı inerken bu virajlar çok tehlikeli. Burası meşhurdur. Tam geçtiğim yerde çok güzel bir su var. Burada da var. Buradan çok iyi su doldurabilirsiniz. Tam ileride Sertavul'un tepesinde bir su daha var. Hatta size o çeşmeyi de göstereyim ileride. İşte çeşmeye geldi. Su ne kadar var ona da bakalım. Çeşme burası arkadaşlar. Oo, suya bak. Bir daha içeceğim suyu. Su buz gibi buz. Tabi eskiden olsa bu su diş akardı ama şimdi yok tabi. Gidiyoruz. Kemerimizi de takalım. Arkadaşlar şu anda Sertavul'u çıkıyorum. Bir zamanlar Mersin'den Konya'ya gelen tramvayların geçirildiği yer burası. Hatta onun fotoğrafı falan da var. Evet, Sertavul tabelasına az kaldı. Sertavul bin altı yüz elli metre, kameram bin altı yüz yirmi beş gösteriyor. O kadar sapma olabilir tabi. Sertavul'dayız. Devam ediyoruz. Sertavul'u atlayınca Mersin'desiniz arkadaşlar. Şu an Mersin toprakları burası. Burası Sertavul. Burada et lokantaları var ama yemenizi tavsiye etmiyorum. Adam lokanta için ne biçim odun istiflemiş ya. Meşhur et lokantaları buralar arkadaşlar. Bakın adam bana gel gel yapıyor, görmüşsünüzdür. İleride bir yerde kahvaltı yapacağız. İnşallah uygun bir yer bulursak. Buradan Mut'a kadar iniş var. Şurada da çok güzel bir çeşme var. Tam söğüt ağacının olduğu yerde. Millet ne biçim ev yapmış arkadaş. Sertavul'a çok yoğun bir talep var bence. Acayip evler yapılmış. Burası Mut Sertavul arkadaşlar. Birazdan Göksu Vadisi'ne böyle açılan bir kapı gibi direkt giriş yapacağız. Burası rüzgarlarıyla meşhurdu. Sertavul'u atladınız mı rüzgarlar başlar. Şu an rüzgarın Kuvveti arabayı sallıyor. Demin söylediğim gibi bakın ağaçlara nasıl sallanıyor. Bu rüzgarı yapan aşağıdaki Göksu Vadisi. Aşağısıyla yukarısının sıcaklık farkından dolayı rüzgar oluşuyor. Çok kuvvetli oluyor bazen. Şu an yaz mevsiminin ortasında sabahın erken saatlerinde bile rüzgarlı. Asıl iniş ileride başlıyor. Burası daha biraz daha düz. İnişe başladık. Piknik yapanlar var. Gölgeye çekmiş adamlar. Yavaş yavaş bir kahvaltı yeri arasak iyi olacak. Buradaki ağaçlar çok eski ya. Alahan Manastırı'na az kaldı kilometrelerde. Göksu Vadisi sağ çaprazda aşağıda. Burada bir duracak yer olabilir. Buraya bir bakalım. Buraya lokanta açılmış. Şuraya bir bakalım. Kahvaltı yapacak yer olabilir burada. Burayı ücretliye mi çevirmişler ya? Alahan'a kır lokantası açılmış. Düzenlemişler burayı. Bir de girişe ücretli koymuşlar. Biraz bakım görmüş burası. Alaoda Kilisesi. Arkadaşlar size Göksu Vadisi'ni göstereyim. Şuraya. Evet arkadaşlar, meşhur Göksu Vadisi burası. Şöyle. Burada Alaoda Kilisesi var. Tam şurası bakın. Şu ilerideki şu taşın olduğu yer. Burada meşhur kilise var. Şu ileride de Alahan Manastırı var. Şu dağın arka tarafında. Burası çok meşhurdur. Göksu Nehri aşağıdaki vadiden geliyor. Şu tepenin arkasında tabii. Göksu Nehri arkadan geliyor. Buradan Mut'un oradan Akdeniz'e doğru gidiyor. Aşağıda köyler var bakın. Görüyorsunuz. Gerçekten buranın coğrafyası muazzam ya. Neyse yola devam edelim. Hadi bakalım. Bakın buradan Mut görünüyor. Tam aşağıda böyle parlıyor zaten. Alahan Kilise, Kilisesi'ne buradan gidebiliyoruz. Yukarıda manastır var. Tam sol tarafımda buradan kalıntılar azıcık gözüküyor. Bir yer bulacağız artık kahvaltıya. Evet, kahvaltımızı yaptık. Mut'ta, Mut'un çıkışında Opet var. Orada güzel bir çay bahçesi tarzında bir yer var. Orada kahvaltımızı yaptık. Değil mi çocuklar?
Evet.
Efe?
Evet.
Efe de kitap okuyor arkada. Zeynep de <laughs> uyuyormuş. Değil mi Zeynep? Şimdi Mut'u çıktık, devam ediyoruz. Burası Mut'un işte ta kendisi, kayısı bahçeleri görüyorsunuz. Şimdi bakın özellikle sağ tarafta. Ondan sonra bu bahçeler çok eski bahçeler. Mut'un çıkışından sonra kayısı bahçeleri böyle sınırsız uzayıp gidiyor. Birazdan Göksu Nehri'nde göreceğiz inşallah. Göksu Nehri'nin boyuna geldim. Burada Göksu Nehri karayoluyla beraber gidiyor. Evet, hemen sağ tarafta. Şimdi burada su çok oluyor. Sebebi de şu. Yukarıda Ermenek Barajı var. Ermenek Barajı'ndan salınan sular direkt buraya geliyor çünkü. Normalde su bu kadar çok değil tabii. Evet, şimdi ileride gözükecek. Şu an sağ taraftan biraz görünüyor. Yalnız suyu iyi salmışlar. Çok güzel su var. Bu bahçelerin hepsi Göksu Nehri'nin suyuyla sulanıyor tabii. Bakın incir ağaçları var. Zaten her yer kayısı. Şu gördüklerinizin hepsi kayısı bahçesi. Evet, Göksu Nehri biraz gözüküyor bakın. Şimdi göründü. Daha önce gitmiş olduğum şelale, Göksu Şelalesi var. Onun suyu da buraya geliyor zaten. Mut'ta burası biraz yol tek, tehlikeli. Burada hala bir çalışma yok. Şimdi tırı yakın takip ediyorum. İzmir plakalı bir tır. İşte en tehlikeli yer buralar. Sollamak çok riskli. Şöyle göstereyim. Devamlı çizgi var burada. Bak bu kayısı ağaçları harikaymış ya. Bunlar incir ağaçları. Da burası çok meşhurdur.
Acayip bir kavak var burada. Kavak ağacı. Ama biraz azalmış. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar burada bu pat patlara dikkat etmeniz lazım. O kadar çok kullanılıyor ki. Evet, çizgi çalışması var. Şöyle biraz arkasından gidelim. Çocuklar işte yollar böyle çizilir. Gördünüz mü? Zeynep çok güzel yapıyor değil mi? Dümdüz. Adam direksiyonu birazcık yamuk yapsa, adam direksiyonu birazcık çevirse Zeynep yamuk çizer değil mi? Bak şimdi biraz yamuk yaptı bak. Ha şimdi düzeldi. Ha şimdi kısık kısık yapıyor Zeynep bak. E, şu an kesik kesik yapıyor. Şimdi tekrar düze geçti. Evet, yola devam. Evet, Göksu Köprüsü'ndeyim. Meşhur Göksu'nun üstündeki en büyük köprülerden birisi. Yolda durdum. Arabamı koydum şöyle. Evet, müthiş bir cırcır böceği sesi var. Göksu'nun muhteşem ihtişamını göstereceğim size. Su burada çok. İşte Göksu. Su muazzam arkadaşlar. Su mükemmel akıyor. Köprüye çok girmek istemiyorum. İşte Göksu Nehri. Gerçekten acayip su var. Mükemmel. İnsanın atlayası geliyor gerçekten. Acayip su var ya. Göksu Nehri Akdeniz'e yolculuğuna buradan gidiyor. Buradan devam ediyor. Ee, bu taraflarda, şu taraflarda viyadük inşaatları var. Yeni yol yapılıyor. Bu taraf eski yol zaten. Burası son köprü. Buradan itibaren yol sağ taraftan devam ediyor. Konya'ya gidiş buradan. İşte Göksu Nehri. Silifke'ye can veren nehir. Sıcak başladı. Köprüyü geçtim. Devam ediyoruz Silifke'ye doğru. Orman harika yine. Silifke'nin girişindeyim. Yukarıda Silifke Kalesi var. Çok yıpranmış bir kale ama hala bir şekilde bütünlüğünü korumaya devam ediyor. Silifke'nin girişi burası. Yolculuğumuz güzel devam ediyor. Evet çocuklar, bakın bakalım. Arkada nasıl havalar? Efe, Zeynep. Niye bakıyorsun Zeynep? Hediye açmama. Efe'ciğim sen de keyifler nasıl? Yola devam. Silifke'nin içinde Mut Sertavul yolunu yapıyoruz diye reklamlar var. Görüyorsunuz. Zeynep, şunlar ne ağaçları baba? Ortadakiler.
Dur dur anne.
Aydıncık Antalya istikametine devam edeceğiz. Gördün mü? Nasıl motor sürüyorlar burada? Silifke'de motor sınavını pazar alanında yapıyorlar. Arkadaşlar Silifke'de motor sınavını pazar alanında yapıyorlar. Şimdi gördüm ama gösteremedim size. Taşucuna devam. Buradan bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Göreceğiz. İnşallah araba nereye kadar götürürse. Zeynep niye gülüyorsun babacığım? Zeynep. Efe niye gülüyor? Bu borular nereye gidiyor acaba ya? Bayağı da büyük ha. Kesin suyla ilgili bir şey de. Of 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 of. Ne kadar büyük değil mi Efe? Zeynep ne yapıyorsun babacığım?
İyiyim.
Nereye gidiyoruz?
Tatil.
Nereye?
Denize gitmek istiyoruz dedim.
Denize mi gitmek istiyorsun?
Evet.
Peki şu an nerede olduğumuzu biliyor musun?
Hayır.
Hadi bizi izleyenlere söyle nerede olduğumuzu. Bir şarkısı vardı Zeynep Silifke'nin. Nasıldı o?
Onu bilmiyorum bana.
Hani sen oynuyordun ya küçükken.
Bilmiyorum. Hocam. Şu anda daha değil ama simitim var.
Zeynep seni derin yerlere götürüyor mu?
Hayır. Baba ben seni...
Dur. Şu ağaçların isimleri ne? Bak şimdi geliyor. İşte şu şemsiye gibi olan şu ağaçların isimleri ne?
Palmiye.
Doğru.
Baba bir şey soracağım. Acaba denizde seni sırtına binip sen beni yukarıda yüzdürsen olur mu?
Olur, yaparız.
Tabii çok aşağı inmez.
Yani tabii.
<laughs>
Ama kafanı suyun içine sokacağız, tamam mı?
Hayır.
O zaman yüzemezsin ki.
Ben sadece yüksekte. Yüksek.
Kafam e, gözüm e, gözümü orada denizde yakıyordu.
E, yüzün yanar ama o zaman hep durmadan havada tutarsan. Değil mi?
Ben de güneş kremi sürerim. Aa simit. Aa.
Zeynep burada Domino's da var bak.
Anne simit gördüm.
Migros'a geldi. Ne ağır adamsın ya. Çocuklar markete gidiyorsa. Migros'tan dondurmaları aldık. Taşucundayız. Devam ediyoruz yola. Çocuklar dondurmalar yiyor musunuz?
Evet.
Hava bence güzel. Çok sıcak değil ya. Burası Taşucu. Buradan Kıbrıs'a vapur seferleri var. Buradan kalkıyor. Mersin'den de kalkıyor. Şuradaki öğretmen evine bir soralım mı acaba ya? Yer var mı akşama diye. Ne dersin? E, denizdeyiz.
Deniz, deniz görebiliyoruz.
Akdeniz'deyiz. Mavisi gözüktü. Karadenizliler ne der? Akdeniz başka derler. Şimdi Taşucu'nda ince kum var. Orada denize gireceğiz. Çok güzel bir yer çocuklar için. Evet, dünya düz olsaydı sence orası nasıl görünürdü? Bir anda kesilmezdi, ufuk çizgisi diye bir şey olmazdı. Çok acayip bir şey olurdu ama ha. Dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtı değil mi Efe? Şuradaki tünelleri yaptılar mı acaba ya?
Anne oradan ben üç saat
Vallahi açılmış tüneller ya. Oo, buraya kavşak bile yapılmış. Çok değişmiş buralar. Buradaki tünel inşaat halindeydi. Yapılmış vallahi. İşte Akdeniz'in mavisi. <laughs> Nasıl ama? Dur bakalım. Bu benzin fiyatlarıyla burası yine kalabalık mı?
gemileri görebiliyorum.
Göreceğiz. Oo Efe hemen hemen hiç rüzgar yok vallahi, çok güzel. Burada gelişme var. Sandalyeler, masalar.
Hem ben yüzü şey.
Herkes denizde. Bizim mekan burası. Şuraya. Evet, ilk denemem. Şu an ince kumda Akdeniz'de yüzüyorum. Harika. Balıklarla beraber yüzüyorum.
Evet Efe, ne yapıyorsun? Evet, deniz keyfimiz. Arabayı yükledim. Şu şekilde. Taşucu İncekum burası. Burası da Hamza abinin yeri. Burası tanıdık. Şimdi buradan hareket edelim yavaş yavaş. Evet, İncekum'dan çıkıyorum. Acayip yüzdük. Çok yüzdük. Bir yandan salatalık yiyoruz. Daha buraya kadar geldik.
Anne. Geçen şuradan geçmedik mi anne?
Niyetimiz devam etmek. İşte yer bulamazsak bakacağız. Şimdi ne yapıyorsunuz? Nasıl ortam?
Güzel de hangisi hangisi?
Güzel mi? <laughs> Marketten hazır çorba aldık. Çorba pişiriyoruz. Ama nerede?
Denizin kenarında.
Nerede Zeynep?
Denizin kenarında. Sence var, dikkat et.
<laughs> Arka tarafımız İncekum.
Sence de var.
Ee, burada demin denize girdik. Efe, Zeynep yandılar. Bakın nasıl yanmışsınız değil mi?
Bilir miyim?
Evet. Günaydınlar. Günaydınlar. Anamur'dayız.
Oradan geçemezsin.
Anamur'un Zeynepciğim, Anamur'un müthiş sokaklarında ilerliyoruz. Yani gerçekten belediye harika çalışmış, bakın görüyorsunuz. Her yerden sular akıyor. Kaldırım yok. Arkadaşlar hiç bakılmamış. Yani görüyorsunuz. <laughs> Bir tane temiz sokak yok. Durum vahim Anamur'da. Bugün Anamur'da kaldık. Polis evindeydik. Şimdi önce arabamızı yıkatacağız. Sonra markete gidip yolda bir yerde kahvaltı. Değil mi çocuklar? Kaç paraymış? Kolay gelsin. Hocam arabaya su tutacaktım ama. Ücreti nereye ödüyoruz? Abi direkt tutabilir miyim? Nereye gitti bu ya? Yıkamacıyı bekliyorum. Abi arabaya suyu nasıl tutuyoruz ya? Valla söyledim, gitti geldi, bir şey demedi. Size su tutuver diye bağırdı arkadan ama. Biz kendimiz tutamıyoruz mu ya? Nasıl?
Neye?
Burası Sumpet'ten dev falan değil değil mi ya? Normal Opet ya. Dostum yetişir mi? Geliyorum dostum, bir saniye. Şu anahtarı vereceğim de şunu çıkartmam lazım, istop etmem lazım. Hoş bulduk. Abi pompa atınca alalım. Ta Konya'dan buraya bin liraya geldim. bin lira ama kaç kilometrede bin lira? dört yüz, dört yüz kilometrede bin lira. Gidiyoruz. Hazır mıyız? Kendiniz yıkayamazsınız. Anamur Belediyesi. Olmaz böyle lo. Evet, şu an Anamur, Antalya arasındayım. Doğa müthiş tabii her zaman. İnşallah buralarda yanmaz. Yalnız Best One geçiyor. Ee, şöyle bir durum var. Bu orman evet çok güzel ama şimdi şuraya bakın. Evet. Ormanın içi bu halde. Tabii bura yol üzerinde böyle bir durma yeri, dinlenme yeri. Şöyle. Şimdi ormanın içine bakın. Ee, ta aşağılara atamamışlar. Çünkü orada uzak mesafe olduğu için oraya yayılmamış. Tabii bunlar rüzgarla, yağmurla, suyla ormanın içine karışacaktır.
Evet. İşte bilerek yapsak bu kadar atılamaz, biliyor musunuz? Bakın bilerek yapsak bu kadar atılmaz. İşte doğayı kirleten o plastik, poşet, kağıt, ormanlarımız bu şekilde yok ediliyor. Şimdi yangın çıkmaması tamamen mucize. Yangın çıkmaması mucize, yani mümkün değil. İşte yangını çıkartanlar bunlar aslında. Şuradaki camlar. Hava çok sıcak olduğu zaman özellikle şu aşağı taraf yani leş durumunda ya. Evet, ortamımız bu şekilde. Çocuklar nasılsın Zeynepciğim? İyi misin? <laughs> Efeciğim nasılsın? Evet, Efe ile beraberiz. Evet, Anamur Alanya yolu burası. Kahvaltıdan sonra hareketlendik. Çok güzel bir kahvaltı yaptık. Burada daha yapılmayan birçok yol var. Şu an en pis yerlerindeyiz. Burası daha önce orman yangını çıkan yer. Bir on on beş sene oldu herhalde. Orman hala kendini toparlayamamış. Bakın yanan yerler görünüyor şu an çok net. Oo. Bütün o işte buralar full ormandı. Hepsi gitmiş. Biraz önce gösterdiğim atılan o çöpler aslında orman yangınının en büyük sebeplerinden birisi. Tutuşturucu özelliğe sahip. Deniz nasıl ama deniz? Zeynep!
İyi.
Denizi görüyor musun? Efe'cim sen bu manzaraya ne diyorsun?
Ben de oradaki çöpler yangına sebep oldu.
Aynen öyle. Şu manzaraya ne diyorsun Efe? Uzaktan bir tır geliyor. Manzarayla karışık. Bu tırların hepsi soğuk depolu. Kasası soğutma sistemli. Esen Tarım yazıyor. O öten böcekleri duyuyor musunuz? Bu Anıtlı'daki bu su. Şimdi bakın Anıtlı yazıyor burada. Tam şu üstünden geçtiğim köprü Antalya Mersin il sınırı. Tabelayı da görüyorsunuz. Evet, şu anda hop Yakacık Gazipaşa'ya bağlı. Yakacık Gazipaşa'ya bağlı. Bu arada otobüsçü de öyle bir yere durdu ki yani evet, buranın da böyle bir ilginçliği var. Evet, demin şu beyaz arabayla siyah pikaplı beni sollamıştı bakın. Ya, yarış yaptığımızdan değil de. Şimdi kuyruğun arkasına takılmışlar. Çünkü öndeki kamyon izin vermediği sürece hiçbiri geçemez. İşte buranın en tipik görüntüsü bu. Kuyruk. Biri Ankaralı, biri Antalyalıydı. Beyazlı Ankaralı. Yine beraberiz. Efe gördün mü? Bu ikisi beni geçmişti. Şimdi Gazipaşa Alanya yolu havalanı olduğu için bitti tabi. Bakın yol şahane. Biraz önce havalanına bir tane uçak indi ama denk getiremedik. Buraya da Alanya yazısı çakmışlar, süper olmuş. Daha önce yoktu. Alanya ilçe sınırlarına girdik. Çocuklar farkında mısınız? Efe neredeyiz? Evet, Alanya merkezdeyiz. Zeynep. Zeynep yine bağırıyor tabii. Değil mi Zeynep? Ağlıyor. Alanya yanıyor bu arada. Alanya'da ilk defa tok görüyorum. Oh, herkes yolun ortasına park etmiş. Alanya merkezde durmazsak olmaz değil mi? Aa, burada normal paraşütçüler de var ya. Aa, paraşütçüler buraya iniyor bakın. Bunların inişini seyredelim de şuraya bir yere koyalım da. Buraya iniyorlar bak. Vallahi buraya iniyorlar ha. Paraşütçüler şuraya iniyor bak, gördün mü? Evet, Alanya'dayız.
Paraşütle tam buradan atlıyorlar. Birazdan bunların iş yerlerini göstereceğim. İniş yerlerine, indiği yere, indiği yere gideceğiz. Evet, tam bu bölgeye iniyorlar. Şuraya. Alanya'nın denizi yine muhteşem. Çocuklar ileride duruyorlar. Çocuklar! Paraşütçüler burada. Buradan tekrar toplanıp yukarıya dağa çıkıyorlar. Bu şekilde büyük çantalara sarıyorlar. Bak ne kadar güzel değil mi Zeynep? İplerini görüyor musun Zeynep, iplerini? Allah, Zeynep katlanıyor katlanıyor. Abinin üstüne katlandı. Düştü. Nasıl indi Zeynep, gördün mü? Abi hayırlı günler. Abi kaç paraya yapılıyor paraşüt acaba bu tarih itibariyle?
Değişiyor bu tarih itibariyle aşağı iki binden başlıyor. iki bin üç yüz euro oluyor.
Ee, iki bin üç bin civarı değil mi? Bütün inişler buraya mı oluyor abi? Allah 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 Allah. Pembeli geliyor Efe bu sefer de. Ay. Allah. Evet. Şimdi neredeyim? Şimdi çok dramatik bir yerdeyim. Ee, burası üç dört sene önce, üç dört sene ileride deniz var. Burası üç dört sene önce büyük yangın olan Manavgat yangınının olduğu yerler. Şimdi şu tarafa doğru döndüğüm zaman arkada Naras Barajı var. İşte şu gördüğünüz, bu gördüğünüz bölgelerin hepsi yangında, yani bu taraflarda dahil bu şekilde yangında yandı. Yani bu görüp görebildiğiniz her yer ormanlarla kaplıydı. Ormanlarla kaplıydı. Bakın şurada biraz yanmayan yer kalmış. Düşünün, her yer full ormandı. Her yer yanmış. İleride Manavgat var. Şurada Manavgat var. Her yer yanmış. Yani şöyle düşünün. Bu yol, bu yol her iki tarafı da full ormanlık olan, ormanın içinde gittiğimiz bir orman yoluydu. Normalde tabii ben önce gitmedim ama muhtemelen öyleydi zaten. İşte o büyük yangında buranın her yeri yanmış. Neredeyse. Tabii orman kendini yenilemeye çalışacaktır. Ama yüz sene sürecek. Acı bir durum. Şurası arka taraf Konya yolu. Yeni yapılan Beyşehir Konya yolu şurası. Konya'dan Beyşehir'e giden, şey, Manavgat'tan Beyşehir'e giden yol. Ta oralara kadar her yer yandı. Evet, işte buralar. Gerçek bu yangın çok büyük bir yangın. Her yer yanmış. Ta Oymapınar Barajı'nın olduğu yerlere kadar, Oymapınar Barajı'nın olduğu yerlere kadar şurada Naras Barajı var. Tam şurada Naras Barajı var. Şu gördüğünüz yerlerin hepsi yangında yok olmuş. Bakın buralar full ormandı. Burada dokuz on metre boyunda ağaçlar vardı. İşte o büyük yangın Bir ara paylaşmıştım ben eski hali yeni hali diye. Ormanların hepsi yok olmuş. Bakın buralar full yanmış. İşte bakın yanan yerler. Gerçekten sımsıkı ormandı buralar. Şu gördüğünüz karşıdaki arkadaki tepelere kadar bak. Manavgat Kalemler Köyü civarındayım. İşte yanan ormanları görüyorsun. Aynen işte ağacın kökü kalmış bakın. Siz görebildiniz mi bilmiyorum ama bir zamanlar bu tepelerde, bu kenarlarda full orman vardı. Burası full ormanla kaplı. Neredeyse belki de eskiden full gölgeydi bu yolun içi. Eğer şurada su varsa burası orman varken gerçekten cennet kanyonu olabilir. Selamünaleyküm. Abi buralı mısınız ya? Abi bu yanan yerler buralar değil mi? Full yangın değil mi burası? Şey dört sene önceki değil mi? Ya burada böyle bir şey olması mümkün değil zaten. Hani böyle açıklık olması değil mi? Ormansız olması.
Burada var neydi biliyor musun kardeş? Burada komple ormandı, çam ağacı.
Sımsıkıydı değil mi?
Sen.
Aynen şuralara.
Aynen. Ki bir şey, bir şey kalmadı.
Gitti yani. Gitti orman değil mi? Peki yangın olurken böyle hiç girilemiyordu değil mi buraya? Full.
Usta biz nereye girdik biliyor musun? Şu geldiğin yer var ya, sen aşağıda mı geldin?
Ha? Şuradan indim geldim aşağı.
Aşağı, aşağıda, yukarıda mı geldin, aşağıda mı?
Aynen. Yukarıya da çıktım.
Ha.
Oralarda da gördüm. Her yer yanmış zaten.
Ha. Buradan bayağı bir yanık. Şimdi aşağıdan geldik gene bir tane ev var. Evin dibine kadar yan, yangın geldiydi.
Evet.
Biz orada, ben orada gönül oldum mesela. Hani eve yangın gelmesin diye.
Tabii köylü olarak.
Hani gençlik, ya ben aşağı köydenim.
Gittiniz ya.
He, gittik. Usta elli tane genç dediler. Tabii biz de hemen gönül olduk. Hani şey olmasın diye. Ee, helikopter, uçak, carttı, curttu. Hani o köyde e, ev yanmadı ama şurada devam ettiğim yerde ev yandı.
Tabii o an büyük panik vardı değil mi burada?
Ya Poyraz çok fazla olduğu için hani kuzey, kuzeyden esince inanılmaz çok geliyor.
Kuzeyden esince daha çok yanıyor.
O yüzden nereden geliyor usta?
Git. Konya'dan geliyorum.
Neresi?
Konyalıyım ben.
Merkezden.
Merkez, Bozkırlıyız.
Bozkır, Bozkır mı?
Bozkır, Hadim oradanız.
He.
Geziyor şöyle. Buraya gelmek nasip olmadı. O yangından sonra hiç gelemedim ben bu tarafa.
Hayırlısı.
Bu yollar hep ormanın içindeydi yani. He?
He. Hep ormanlısı, hep çam ağacı.
Hiçbir şey kalmamış ya.
Ya bak şimdi oturduk. Ben mesela içim cızık. Niye biliyor musun usta? Ben, biz buralıyız olduğu için şu derede yüzerdik.
Tabii ya.
Hani bak bir niye buraya oturduk? Sadece gölge bura kaldı. O da çeşmenin şeyinden. Öyle işte yani.
İnsan gerçekten üzülüyor ya. Yani Manavgat'ın bu Evrenseki'nin üstü resmen bitmiş gibi bir şey ya.
Üzülmem mi? Türkiye tarihinin en büyük yangınıydı.
Aynen ya.
Türkiye tarihinin. Birçok da müşteri, hani otelleri, biz otelde çalışıyoruz.
Yani harbiden hiçbir şey kalmamış ha. Yani biz böyle üzüldüysek siz olurken ne yaptınız?
Ağladık. Ben iki, ben iki, ben iki üç gün uyu, uyumadım bilirim.
Vallahi.
Ağ, ağ, ağlamaktan.
Kaç gün sürdü hocam bu iş?
Bayağı sürdü, on altı gün falan.
Çünkü e, söndürmek mümkün değil. İstediğin kadar uçak, istediğin kadar dünyadaki helikopteri, istediğin kadar dünyada uçağı getir.
Bu atlayınca yoldan yoldan da atlıyor değil mi yangın?
Sön- Şimdi usta çam ağaçlarında kozalak var ya.
Ha, o da atıyor zaten değil mi?
O yanınca bir patlıyor, bir atıyor oradan buraya. Bir de aşırı bir Poyraz'da. Mesela şu an e, kaymakamlık olsun, camilerde imamlar olsun e, her akşam e, duyuru yapıyorlar. Lütfen anız yakmayın. Bizim insanlarımızı biliyorsun. Anız yakıyor adam. Ya bu arada
Ya adam kene var diye yastığı yakmış, tamam mı?
ha ev yani.
Atmış yastığı. Yastık söner mi işte, sönmez. Yani. Çok geçmiş olsun ya.
Ama buralarda şey usta kundaklama çok. Çünkü beş yerde, üç yerde aynı anda yangın çıkıyorsa e, öyleydi işte.
Öyle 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 başlamıştı. İnsan o güzelliği üzülüyor değil mi? Şimdi ağaçtan belki de şu tepe gözükmüyor diye. Mesela Allah'a emanet olun bakalım.
Sen, sizi Allah'ın
Su buradan çıkıyor değil mi? İnternete Cennet Kanyonu diye yazmışlar da. Kalmamıştır belki artık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdi neredeyiz? Şimdi çok güzel bir yerdeyiz. Evet. Tarihi, Tarihi Aspendos Köprüsü'ndeyiz. Tarihi Aspendos Köprüsü burası. Köprüçay buradan akıyor. Evet. Bir zamanlar Cennetin Çocukları filminin çekildiği yerde burası. Türk filmi. Evet, şimdi Tarihi Aspendos Köprüsü'nün üstündeyim. Köprüçay buradan denize doğru gidiyor. Gerçekten suyun en az hali, en az hali olmasına rağmen su gerçekten iyi var ya. Tarihi Aspendos Köprüsü'nden Köprüçay manzarası. Köprüçay Beşkonak köyünün oradan çıkıyor. Ta şu dağların arkasından. Oradan geliyor. Tarihi Aspendos Köprüsü. Şöyle gösterelim. Gerçekten buranın su potansiyeli çok iyi ya. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.